Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, patates kavurması yapacağım. İster sahurda yiyin, isterseniz iftarda yiyin. Çok lezzetli bir patates kavurması yapacağım. Şimdi malzemelerim, haşlanmış patateslerim var burada. İki tane orta boy soğanım, maydanozum ve salçam. Bu kadar malzemelerimiz. Şimdi yapım aşamasına geçelim patates kavurmamızın. Evet, ilk önce patateslerimizi rendeleyeceğiz. Evet arkadaşlar, patateslerimiz rendelendi. Şimdi soğanlarımızı doğrayacağız. Soğanlarımızı ince ince doğrayıp tavamıza alacağız.
Evet, soğanlarımızı tavamıza döküyoruz. Yağımızı da ekliyoruz. Biraz bol yağlı olacak. Patates yağı seviyor çünkü. Şimdi ocağımıza alalım ve sarartalım soğanlarımızı. Evet, soğanlar sararmaya başladı. Evet, soğanlarımızı sararttık. Şimdi içine salçamızı, bir tatlı kaşığı kadar salça, biraz da ben tatlı kırmızı biber koyacağım. Daha güzel renk ve tat veriyor. Karabiber. Karabiberi biraz bol atıyorum. Ve tuz. Tuzu soğan sararırken atıyorum ki daha güzel erisin. Patates de aralarında topak topak kalabilir. Evet, şimdi patatesimizi atıyoruz. Rendelenmiş.
Ben şu an bunu iftarda yapıcı, yapıyorum. Siz dilerseniz sahurda da yapabilirsiniz, kahvaltıda yapabilirsiniz. Her öğünde yenebilen bir patates. Evet, patatesimiz oldu bile. Şimdi en son maydanozunu döküyoruz. Şimdi kapatalım. Maydanozu en son atıyorum ki biraz canlı olsun içinde. Hem görsel olarak hem de lezzet olarak. Evet arkadaşlar, patates kavurmamız bu kadar. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, servis tabağımıza aldım patates kavurmamızı. Çok da güzel görünüyor. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hayırlı akşamlar diliyorum.